Türkiye İş Bankası yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kuruldu. bir milyon Türk lirası sermaye ile faaliyete geçen banka, iki yüz elli bin liralık kısmını Atatürk'ün kişisel katkılarıyla sağladı. İlk genel müdürü Celal Bayar olan banka, ekonomiye katkı sağlamak ve sanayinin gelişimine öncülük etmek amacıyla kuruldu. bin dokuz yüz yirmi yedide İtibar-ı Milli Bankası ile birleşti ve sermayesini dört milyon liraya çıkardı. bin dokuz yüz otuz iki yılında yurt dışında şube açan ilk Türk bankası oldu. bin dokuz yüz seksen ikide Türkiye'nin ilk A T M'sini sundu ve dijital bankacılıkta öncülük etti. iki bin yirmi dört yılı itibariyle üç nokta iki trilyon Türk lirası aktif büyüklüğe sahip olan banka iki nokta bir trilyon lira mevduat hacmine ulaştı. Piyasa değeri üç yüz elli dört nokta iki milyar liraya ulaşırken net karı otuz dört nokta altı milyar lira olarak kaydedildi. bin iki yüzden fazla şubesi ve dijital bankacılık altyapısıyla hizmet vermeye devam eden banka, aynı zamanda toplumsal projelere de büyük destek sağlamaktadır.